Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, değerli misafirler, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli Başkanım da dediği gibi altı Şubat depreminin yıl dönümüyle ilgili pazartesi de burada bir konuşma yapmıştık. Ve bilhassa depremin, kentsel dönüşümün siyasallaşmayacağını, siyaset üstü yapılması gerektiğini de burada konuşmuştuk. Tabii bu söylemleri biz daha önce de duymuştuk ve bu söylemlerle ilgili bayağı da umutlanmıştık açıkçası. AK Parti grubu olarak, Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber Cumhur İttifakı olarak belediyemizi ilçe başkanımızla beraber ziyaret etmiştik. Burada grup başkan vekillerimiz ve belediye başkan yardımcılarımız da oradaydı. Biraz da etap bir, etap ikide gelişen süreç, planların iptali ve iptali doğrultusunda planların çok hızlıca tekrar hayata geçmesiyle ilgili çalışma yapmamız gerektiğini konuşmuştuk. Akabinde biz bu söylemlere inandık ve inancımız doğrultusunda da Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nü ziyaret ettik. Akabinde Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nı ziyaret ettik. Akabinde değerli ilçe başkanımız Haydar Göksoy, değerli bakanımız da istişarede bulundu ve bir yola çıktık. Daha sonra etap bir, etap ikinin planlarının iptal nedenlerini oluşturan donat alanlarından başlamak üzere, kurum görüşlerinden başlamak üzere, seçildiğimiz günden bugüne kadar geçen süreçte, iki yıllık süreçte yaklaşık idareyle birlikte çalışma hedefiyle beraber eksikleri de anlattık. Ve idareye şunu söyledik. Dedik ki bu planları beraber yaparsak, beraber yol yürürsek hızlıca bunun planların taşın altına elimizi değil gövdemizi koyarız ve bu planların onaylanması sürecinde de elimizden gelen desteği sağlarız dedik. Buraya kadar hiçbir şey yok. Akabinde de geçen toplantı yaptık Sayın Başkan'ın odasında. Gerek başkan yardımcımız, gerek oradaki arkadaşlarımız, gerek planlama müdürümüz Nurettin Bey ile beraber bu aşamaya kadar da hiçbir şey yok. Dedik ki yalnız olmazsa olmazımız şu. Biz bu planları görmeden AK Parti grubu olarak, Cumhur İttifakı olarak devletin kurumlarını bu planlarla paylaşmayın. Neden? Çünkü bize söylenen şu, siz bu planları görmeden plan bize gelmesin. Biz de öyle iddialıyız ki, dedik ki biz planları görmeden bu planlar size gelmez.
Tabii ilk günden beri Maliye Hazinesi'nin arazisinde, bunun altını çiziyorum, Maliye Hazinesi'nin arazisinde bir cami projemiz var biliyorsunuz. Bu cami projemiz dahilinde buradan camisi giden planlar cami olarak resen onaylanarak buraya geldi ve yürürlükteki planlarda bir cami imar durumumuz vardı.
Benim makine yanımda değil mi?
Dedik ki bu camiyle ilgili bizim olmazsa olmazımız burada bir cami yapılması. Akabinde belediye başkanımız işte başka bir yere yapalım diye bir öneri getirdi. Biz de dedik ki her halükarda mutlaka iki alternatifimiz olsun. Bir mevcut caminin olduğu yerde bir imar planımız olsun. Bir de onun karşısındaki yerde bir imar planında cami olsun ki bunu bilelim dedik. Tüm biz bu inançla yola devam ederken tek tek maddeleri okuduk, plan notlarını gördük. Ama sabah uyanıyoruz, bugün sabah. Cami olmayan bir imar planı kurum görüşleri almak üzere kurumlara dağıtılmış. Şimdi bunu ne şekilde ifade edeceğimizi bilemiyorum. Buna nasıl bir cümle kuracağımı da bilemiyorum. Açıkçası biz taşın altına gövdemizi koyuyoruz. Hele ki, ki hele ki şu an Kadıköy Belediyesi ile ilgili, Kadıköy Belediye Başkanı ile ilgili, cami ile ilgili, ben camiye karşıyım söylemleriyle ilgili süreçler devam ederken, biz Kartal'da bunların hiçbirinin yaşanmasını istemezken, Kartal'da bu planları beraber yapıyoruz diye ilgili kurumlara söz verirken, bugün bize Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'ndan bir mesaj geliyor. Siz bu adamların arkasında duruyorsunuz. Siz bu plana gövdenizi koyuyorsunuz bu planın altına ama sizin arkanızdan iş çevriliyor. Bakın gelen planlar bunlar. Şimdi inanın sabah gelen mesajda o kadar üzüldüm ki. Niye üzüldüm? Çünkü biz Sayın Muammer Bektaş, Sayın Nizamettin Altıntaş, ilçe başkan yardımcımız, yine Furkan Ordukaya ile beraber, yani İmar Komisyonu ekibiyle beraber, Önder Başkan da burada, bu planların çıkmasıyla ilgili ne söylendiyse, yani kat yükseklikleri artırılsın, artırılsın, işte bodrumlarda şunlar yapılsın, yapılsın, İdari tesis alanı değişsin, değişsin, işte <clears throat> oradaki sağlık tesis alanı ile ilgili problem var, okul alanı olmasın, olmasın, sağlık tesis alanı olsun. Niye? Ya bir an evvel şu planlar çıksın da vatandaşlar orada bekliyor. Sevgili başkanım, konteynerlerden bahsediyor, güzel bahsediyor. Bahsetmek isteyince ben de çok şeyden bahsederim burada. Ama burada benim bahsetmek istediğim şey şu. Oradaki komşularımız, işe gelince Kartallı komşularımız. Komşularımız anlaşma yapmış. Komşularımızın evi yıkılmış. Komşularımızın binaları çatırdıyor. Biz neyin derdindeyiz? Oraya camiyi koymayalım.
Bir de şöyle bir söylem var. Çok da komik geliyor bir söylem bana. Ya biz sizin dediğinizi yapacağız. Ya biz bizim dediğimizi yaparız zaten. Planları biz onaylıyoruz. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda bu planları biz onaylıyoruz. Eğer inatlaşmak, oraya cami koyup koymama inatlaşmasıysa biz o camiyi oraya koyarız. Koymada problem yok. Ama o zaman beraber de yürüyemeyiz. Bu da ayrı bir sorun. Onun için bu sıkıntımızı, bu sürecimizi buradan meclis kürsüsünden siz değerli meclis üyelerimizle, çünkü bütün plan süreçlerini buradan beraber yürütüyoruz. Burada merkez sit planları yapıyoruz, itirazlarını burada sunuyoruz. Hep beraber, hep beraber değerlendiriyoruz. Her şeyi şeffaf yapıyoruz. Ama bir kuruma kurum görüşü yazılırken bizim arkamızdan iş çevrilip el altından bize gösterilen farklı, kuruma gönderilen farklıysa ki ben devletim ya, gönderdiğiniz kurum benim. O kurumdan sizin gönderdiğiniz evrak yarısı ki bana dönüyor. Siz bu adamların arkasında mı duruyorsunuz? Bu planın altına mı elinizi taşın altına koydunuz diye. Onun için ben şahsen AK Parti grubu olarak, Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak, yani Cumhur İttifakı grubu olarak şu an çok değişik düşünceler içindeyim. Niye diyeceksiniz? Acaba biz burada idarenin arkasında durarak, bu planlarda gövdemizi altına koyarak, kendi kurumlarımızla karşı karşıya gelerek yanlış mı yapıyoruz diye bu sabahtan beri düşünüyorum. Bunu hem siz meclis üyelerimizle, ki biliyorum sizler de bu işin altına elinizi koyuyorsunuz. Ondan da inancım sonsuz tüm meclis anlamında. Ama ben etap bir etap iki kurtulsun diye uğraşırken Kartal Belediye Meclisi olarak sizler de buna katıyorum. Birileri cami yapıp yapmama Kadıköy'de olduğu gibi mücadelesi veriyorsa biz bu mücadeleyi kendimiz çok rahat yapıp o camiyi de oraya yaparız arkadaşlar diyorum.
Yapmayacağız devlet
Teşekkür ediyorum.
Yapamayacak. Sonumuz geldi.